Yayın açtık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayın açtık.
Baba saat 11'e kadar yayın
Canlı yayın. Oğlum Dream gibi MLG'ler yapmaya çalışıyorum. Dream gibi MLG'ler yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar öbür gün eğer bu videoya 1000 like gelirse abur cubur yemeği videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar Mustafa yalan söylüyor. Oğlum ben niye öyle video çekeyim ki?
Hayır, yüzümüzü göstermeyeceğiz. Sadece öyle sesler çıkaracağız ASMR'ler.
He? Ya yok, ben ASMR kanalı değilim kanka.
<laughs> Ya bir de çekmedi ses ya.
Bazıları ASMR ASMR mı ne diyor? Zaten okunuş öyle de. Dream MLG. Dünyanın ismine bak ama Dream MLG. Abi Dream gibi MLG yapmaya çalışıyoruz işte ya. Hani Dream'in o Crash MLG'sini biliyorsunuz değil mi? Yüksek bir yerde sonra arkadaşlarına vuruyor. Arkadaşları düşmüyor. Sonra arkadaşları Dream'i kovalıyor. Sonra Dream de ta aşağıda bir tane su oluyor. Dream de o suya atlıyor.
Arkadaşlar yayını hemen bitiyor oturuyoruz. Emre sen bir şey göstereceğim.
Hayır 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 hayır.
Bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim.
Bekle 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 bekle. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Oğlum Dream gibi MLG yapmaya çalışıyor. Aa, hadi bakalım. Bu arada o sadece Java için var, haberin olsun. O Java için var. Ben böyle. Şunu kıracağım bak. Ananı sikeyim.
Ya yatak MLG yap.
Hayır. Ben şey MLG yapacağım. Kartovas MLG yapacağım.
Ben de kaçacağım oyunu. Silah modu aktif değil mi?
Hayır. Ya adam her şeyde mod hakkında konuşuyor ya. Sizden güzel mod hakkında konuşmuyorum ya.
Evet.
Bak kreatife geçince öyle mal gibi kalıyorlar onlar. Bekleyin.
Arkadaşlar Emre
Bak kreatife geçince onlar mal gibi kalıyor. Bak izleyin.
Emre geçen Emre bilmiyorum.
Ne?
Emre geçen Emre bilmiyorum.
Allah çarpsın biliyordum. Ne oldu? Ne oldu piç? Çocuğu.
Şaka yapma arkadaşlar, ağlasam şuraya.
Şaka yaptım ya.
Ya oğlum tamam bir sus artık. Sen de bir daha Minecraft oynamıyorum ya.
He.
Arkadaşlıktan da siliyorum seni. Ya yeter artık. Ya yeter artık seni. Yeter artık seni. Selami yapma artık ya. Bu arada arkadaşımın ismi de Selami.
Selam yok. Mavi ağlıyor ağlıyor. Mustafa evde mi?
Şimdi kar biliyoruz ya.
Selamı evde gördün mü?
Kar tovasıyla MLG yapıyoruz işte ya.